Birey mi toplumu yaratır, toplum mu bireyi? Yazgı. Usta yönetmen Zeki Demirkubuz'un 2001 yapımı filmi olan Yazgı, Albert Camus'nün Yabancı isimli kitabından bir uyarlamadır. Yönetmen, Karanlık Üzerine Öyküler adını verdiği üçlemesine Yazgı ile başlamış, 2002 yılında İtiraf ve 2003 yılında ise üçlemenin son filmi olan Bekleme Odası'yla seriyi bitirmiştir. Üçlemenin ilk iki filmi Yazgı ve İtiraf, 2002 yılında Cannes Film Festivali'nin farklı ve yenilikçi filmlerin gösterildiği Un Certain Regard bölümünde gösterilmiştir. Daha sonraki yazılarımızda diğer iki filmin analizini de gerçekleştireceğiz. Filmdeki ana karakter Musa, her şeye kayıtsız kalan ve hiçbir şey umrunda olmayan bir adamdır. Öyle ki filmin ilk sahnelerinden olan annesinin öldüğü sahnede, annesinin öldüğünü anlayıp oturup soğukkanlılıkla her zaman yaptığı gibi sütlü kahvesini içip televizyonunu seyretmeye devam etmiştir. Demirkubuz'un tüm filmlerinde kullandığı televizyonun yabancılaşma durumunun temelini doldurması, bu filmde de Musa'nın sürekli televizyon izleyişinde gözlemlenebilmektedir. Bu hiçbir şeyi aldırmama ve her şeye kayıtsız kalma durumu filmin ilerleyen süreçlerinde seyirciyi rahatsız edecek seviyeye getirmektedir. Kendi başına bir şey yapmaz. Birisi bir şey önerdiğinde olur veya fark etmez diye cevap verir. Musa için hiçbir şeyin anlamı yoktur. Evlendiği kadının kim olduğu, karısının kendisini patronuyla aldatması, komşusunun bir kadını dövmesi gibi konuların hiçbir anlamı yoktur. Musa, Sinem'le seviştiği sahnede Sinem'in daha ileriye gitmeyelim demesi üzerine tamam benim için fark etmez diyecek kadar hayatla bağlarını koparmış, bir anlamda kendi hayatının figüranı olmuştur. Filmin isminin Yazgı olması tesadüf değildir. Kahramanımız kaderine karşı gelmeyen ve boyun eğen bir kişiliktedir. Musa karakteri toplumun değer yargılarından uzak, inançsız, ahlak kurallarını umursamayan ve toplum dışı biridir. En can alıcı sahnelerden biri savcının ard arda sorular sorduğu sahnedir. Savcı ona Tanrı'ya inanıp inanmadığını sorar. Musa ise bunun üzerine iyice düşünmediğini, çünkü kendisi için pek bir önemi olmadığını söyler.
Peki bunun sorumlusu Musa mıdır yoksa Musa'yı bu duruma iten toplum mu? Bu soruya cevap vermek gerçekten zor fakat Musa'nın bir cinayetten sorumlu tutulması ve cinayet için yargılanırken aslında annesiyle olan ilişkisinden dolayı yargılanıp ölüm cezasına çarptırılması bize Musa'nın değil toplumun suçlu olduğunu gösteriyor. Camus'un kitabındaki papazın yerini burada savcı ve toplum almıştır. Annesinin ölümü için her insan yakınının ölümüne biraz sevinir, annesi bile olsa dediği için cinayeti işlemiş olduğu düşünülür ve hüküm giyer. Avukatının söylediği gibi bütün sanıklar yaptıkları eylemlerden dolayı suçlanırlar ancak yaptıkları eylemlerin toplumsal ve ahlaki anlamları yüzünden cezalandırılırlar. Musa karakterinde Nietzsche'den de izler görürüz. O toplumdaki üst insandır. Nietzsche ahlakı köle ve efendi olarak ikiye ayırır. Ona göre toplumdaki tüm bireylerin varoluş nedeni üst insana ulaşabilmek ve onun amaçlarına hizmet etmektir. O zaman nihilizm kölelerin ahlakı olarak belirir. Köleler gerçek yaşamdaki güçsüzlüklerini unutmak için bir ideale veya bir kurmaca tanrıya gerek duyarlar. Yazgıda özellikle Musa'nın savcıyla konuştuğu sahnede açılan kapı, Zeki Demirkubuz'a göre herhangi bir anlamı olmayan bir sahne olsa da bize göre adalet sistemine ve iktidara yönelen bir eleştiri anlamı da taşımaktadır. Usta yönetmen bize kamera açılarıyla yan karakterleri tanıtmıştır. Necati karakterinin girdiği kavgayı anlatırken okyanusta batan bir gemi, safari arabası ve Rocky tablolarıyla şiddete meyilli oluşunun anlatımını güçlendirmiştir. Yönetmen avukatın ağzından Musa'ya Fransız bir romanda okuduğum karaktere benziyorsun dedirterek Albert Camus'e gönderme yapmıştır. Sonuç olarak bu filmde Zeki Demirkubuz kahramanı mı yoksa bulunduğu toplumun değer yargılarını mı sorgulamak istemiştir, bunu tam olarak bilemiyoruz. İncelememizi savcı ve Musa'nın insan ruhu üzerine konuştukları bir diyalogla bitirelim. Savcının karımızın bizi aldatmasına ve annemizin ölmesine kayıtsız kalamayız, İnsan ruhu bu kadar boş olamaz sözüne karşılık Musa şöyle cevap verir. Ya boşsa? Yazan Alpagut Aykut Tüzemen. Seslendiren Mustafa Yılmaz.